Liyue'nin gece manzaraları, bin yıllık fener ışıkları. Sadece ben biliyorum. Yükselen yıldızların bin yıl önce böyle görünmediğini sadece ben hatırlıyorum. Parlak zambaklardaki çiğin saat kaçta oluştuğunu ve tekrar kaçta kaybolduğunu. yüz altı bin üç yüz yirmi yedi kalp atışı. Uyumak için gözlerimi kapadığımdan beri geçen zaman. Tezgahlar toplanıyor. Konaklar kapanıyor. Hatta sokak lambalarının sönme seslerini duyabiliyorum. İşte böyle geceler geceleri kovalıyor. Benden çok uzaklarda. Liyue'nin geceleri sona erdi. Artık gecenin gizemini bildiğine göre ben mesaiye kaldığımda bana eşlik eder misin?
İmkanı yok.